Evet sevgili oğlaklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Temmuz 2025 sevgili oğlakları neler bekliyormuş? 4 tane en yeni destemden, 4 tane en eski destemden, 4 tane de minnoş desteden toplamda 12 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım. Kılıçların Kraliçesi sevgili dostlar. Asaların ikilisi. Dünya kartı ve Tılsımların Prensi. Libidonuzun yüksek olacağı bir dönem sevgili dostlar. İş konusunda, aşk konusunda aslında çalışkan, tutkulu, arzulu olacağınız bir dönem. Ama daha çok kariyerci olacağınız, işkolik olacağınız bir dönem. Birazcık böyle duygusal anlamda karışıklık yaşayabilirsiniz ve bir ikilem arasında kalabilirsiniz. Fakat dünya kartı da diyor ki bitirmeli mi, başlamalı mı? Bu sorunun cevabını ver. Aynı zamanda sevgili dostlar, bu dönem aslında dediğim gibi aşkın ikinci planda olacağı bir dönem. Çünkü duygusal olarak çok güçlü olacağımız bir dönem bizlerin. Bir takım fırsatlar çıkabilir önüne. Çok fazla acele etme, çok da vakit kaybetme. Yani altın oranda harekete geç diyor. Yani çok fazla da bekleyip fırsatı kaçırma diyor. Bir takım olayların sonuca ulaşacağı dönem sevgili dostlar. İşte ayrılma eşiğindesinizdir, mahkemeniz devam ediyordur. Mahkemenizin sonuçlanacağı bir dönem. Veyahut işte nasıl derler, tazminat davanız vardır. Sonuçlanmıyordur uzun senelerdir. Sonuçlanacağı dönem. Veyahut işte sınav sonucunuzun olumlu geleceği dönem. İş görüşmenizden olumlu geri dönüş alacağınız dönem. Vatandaşlıkla veya vizeyle alakalı bir takım işlemleriniz içeride ise bunların sonuçlanacağı bir dönem. Ama dediğim gibi seçimler arasında kalabilirsiniz. Bu vakitte der ki kendine şu soruyu sor. Bitirmeli mi, başlamalı mı? Sağlık konusunda iyileşme aynı zamanda sevgili oğlaklar. Aynı zamanda bu dönem yerden birazcık yüksek bir yerde memnun kalacağınız bir buluşma diyebiliriz. Yani bu aşkla alakalı olabilir, işle alakalı olabilir veyahut sadece misafirliğe gidebilirsiniz ve gayet memnun ayrılırsınız oradan sevgili dostlar. Hadi bakalım, geldik en eski desteğe sevgili oğlaklar için. Tekrardan tılsımların prensi çıktı sevgili dostlar.
İzolasyon, ermiş kartı. Umut ışığı, tılsımların beşlisi, kupaların altılısı, nostalji kartı. Sevgili dostlar, bu dönem birazcık da para biriktirmeniz gereken bir dönem. Aynı zamanda kumar, şans oyunları ve çapkınlıktan uzak durmanız gereken bir dönem sevgili oğlaklar. Yoksa der ki dımdızlak sokakta kalırsın. Bu dönem temizlik dönemi sizler için sevgili dostlar. Yani bu gerçek anlamda evinizin, arabanızın, iş yerinizin temizliği veyahut da hayatınızın temizliği sevgili dostlar. Beyninizin temizliği, gereksiz insanların temizliği. Temizlik yapacağınız bir dönem. Hastane ile alakalı bir takım işlemleriniz olabilir sevgili dostlar. Aynı zamanda bu dönem bir takım hayır işlerinde bulunabilirsiniz. Bu illaki hani gidip bir yerde gönüllü çalışma değil. Yani sokakta birine yardımcı olursunuz. Ailenizin yardıma ihtiyacı vardır, yardım edersiniz. Arkadaşınızın yardıma ihtiyacı vardır, yardım edersiniz bu dönemde. Birazcık belki motivasyonunuz düşebilir, bir takım konularda umutsuzluğa kapılabilirsiniz. Der ki hayır, umutsuzluğa kapılmana gerek yok. Çünkü hayatta her zaman bir umut ışığı vardır der bizlere. Uzun dönem beraber olan çiftler için der ki biz parasızlığı beraber yaşadık, sefasını da beraber süreceğiz der bu kart. Aynı zamanda geçmiş ekslerimizden bir takım geri dönüşler alabiliriz. Geçmiş iş yerimizden geri dönüş alabiliriz bu dönemde. Barışma arzusu içerisinde olabiliriz. Affetme arzusu içerisinde olabiliriz. Aynı zamanda sürpriz bir takım isimsiz hediyeler, sürprizler alabiliriz sevgili oğlaklar. Aynı zamanda çok eskiden mesela inanılmaz samimi olduğunuz, okul senelerinde inanılmaz samimi olduğunuz bir arkadaşınızla insanlık hali zaman içerisinde uzak düşmüş olabilirsiniz. Veyahut işte araya mesafeler girmiştir, bir şey olmuştur. Eski o bağlantı kopmuştur. Der ki tesadüfen bir yerde karşılaşabilirsiniz. Tekrardan iletişim alışverişi yapıp eski günlerin startını vereceğim bir dönem. Negatifte sevgili dostlar, çok sevdiğiniz, can ciğer kuzu sarması olduğunuz bir dostunuzla ilişkileri, bağları böyle bıçak gibi kopartacak derecede toksik bir kavga edebilirsiniz sevgili oğlaklar. Aynı zamanda bu dönem sevgili oğlaklar aslında ermiş kartı bir de şunu der. Der ki bu dönem eğer ruhani işlerle uğraşıyorsan, Yani bu meditasyon olabilir, ezoterik işler olabilir. Der ki insanlara fayda sağlayabilirsin veya insanlara ruhani liderlik yapabilirsin. Yani yoga olur, meditasyon olur. Aynı zamanda eğer plan yapmak istiyorsanız sevgili dostlar, tam zamanı der ki eğer bu dönem izole olup plan yaparsan ileride acayip işine yarar. Çünkü inanılmaz detaycı ve mükemmelliyetçi olacaksın der bizlere kartlarımız. Hadi bakalım, geldik minnoş desteğe sevgili oğlaklar için. Kılıçların üçlüsü kalp kırıklığı sevgili dostlar. Kupaların dokuzlusu Temmuz ayının kartı, arabacı kartı. Tılsımların üçlüsü sevgili dostlar. Şimdi sevgili dostlar diyorum ya, her zaman pozitif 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 olun. Neden? Diyor ki geçmişte kalbin kırılmış olabilir. Veyahut bu dönem iş arkadaşlarınla tartışabilirsin. Sevdiğin insanla toksik bir tartışma içerisine girebilirsin. Ve bu çoğunlukla üçüncü bir kişi tarafından çıkar. Yani ya iş yerinde arada laf taşıyan birisi vardır ya da aşk hayatınızda üçüncü bir kişi vardır. Bundan dolayı olabilir. Bundan dolayı kalbin kırılmıştır veya kırılabilir der ama hiç mi hiç kafana takmana gerek yok. Pozitif olmanda fayda var sevgili oğlak. Çünkü diyor kendi başına başarı. Ne istiyorsan çok daha iyisi olacak der bizlere. Aynı zamanda bu dönem çok fazla aktif olmamız gereken bir dönemi sembolize eder sevgili dostlar kartlarımız. Çünkü hareket içinde olursan devamlı kazanırsın der. Aynı zamanda bu dönem arabayla bir yerlere gidebiliriz. Arabayla birileri bize gelebilir veyahut arabayla tatil planlarının yapılacağı bir dönem Temmuz ayı sevgili dostlar. Aynı zamanda ne diyebiliriz ekstradan? Araba alım satımla alakalı bir takım planlamalar. Bu dönem üretim, eğitimde yükselme. Yani eğer bir kurs almak istiyorsanız sevgili dostlar veyahut işte İngilizceniz A1'dir, işte B1'e yükselmek istiyorsunuzdur, A2'ye yükselmek istiyorsunuzdur. Kesinlikle ilerlemeniz gereken bir dönem. Çok faydasını görürsünüz. Bu dönem tadilatla alakalı bir takım işlerle uğraşabilirsiniz. Bu evinizin, arabanızın, işte telefonunuzun tadilatı olabilir. Bu dönem apartman yönetimince toplanıp apartmanınızda yapılacak bir tadilatla alakalı kararlar alabilirsiniz. Aynı zamanda bir ekip çalışmasına dahil olabilirsiniz bu dönem sevgili dostlar. Ekstradan ne diyebiliriz?
Bir yere gidersiniz, tadilat olduğundan dolayı mesela işleriniz birazcık yavaşlayabilir. Atıyorum bankaya gidersiniz, sistem çalışmıyordur. Bekleyip durursunuz veya işte hastaneye gittiniz, bir analiz yapacaksınız veya bir şeyin sonucunu alacaksınız mesela. İşte bilgisayar donmuştur, bilgisayar yavaş ilerliyordur. O anlamda birazcık işleriniz yavaşlayabilir sevgili oğlaklar. Evet sevgili oğlaklar, sizler için Temmuz 2025 tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.